Merhaba arkadaşlar, on ikinci sınıflar matematik ders kitabının çözümlerine sayfa iki yüz yirmi yedi ile devam ediyoruz. Burada süreklilikle ilgili sorular göreceksiniz. Şimdi ilk soruya bakalım. Ee, yukarıda y eşittir fx'in grafiği verilmiş. Buna göre f fonksiyonu hangi x değerleri için süreksiz olduğunu bulunuz. Eğer grafikte arkadaşlar boşluklar söz konusuysa veya kaleminizi kaldırarak çizmek zorunda kalıyorsanız bir noktada, o noktada süreksizlik vardır. Bunu nerede görüyoruz? iki için görüyoruz. Gördüğünüz gibi bakın kalemimizi buradan geldik, durduk, yukarı çıkıyoruz. Yani kalemimizi kaldırıp ilerliyoruz. Bir de dörtte görüyoruz. Bakıyoruz. Bakın grafiğimize geldik. Şurada bir boşluk var. Kalemimizi kaldırıp devam ediyoruz. Matematiksel olarak peki nasıl anlatabiliriz bunları? Bakın ikide, hatta burası eksi iki yanlış yazılmış. Eksi ikide soldan limit iki, sağdan limit üçe gidiyor. Burada bir süreksizlik var. Biri eksi iki. Diğeri ise arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada sağdan limit soldan limit birbirine eşit. Bir de sürekli olması için fonksiyonun buradaki değerinin de bunlara eşit olması lazım. Yani şu dolu noktayla soldan limit sağdan limit aynı yere gitmeli. Soldan limit sağdan limit üçe gidiyor. F dört değeri ikiye gittiği için burada da bir süreksizlik vardır. O zaman eksi iki ve dört diyorsunuz birinci sorunun cevabına. İkinci sorudayız. Fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş kümeyi bulunuz. Rasyonel fonksiyonlar arkadaşlar paydayı sıfır yapan sayılar için süreksizdir. O zaman buranın paydasını sıfır yapalım. Oradan x artı bir eşittir sıfır dedik. X eşittir eksi. Burada süreksiz. Bütün başka değerler için, yani bütün sayılar için süreklidir. O zaman eksi bir sakıncalı bir sayı. Bunu bütün reel sayılardan çıkarıp sürekli olduğu en geniş kümeyi bulmuş oluyoruz. Ve üçüncü sorudayız. Fonksiyonun sürekli olduğu en geniş kümeyi. Kareköklü ifadeler arkadaşlar eğer kökün derecesi çift ise büyük eşittir sıfır olmalı. Karekökün içi fonksiyon. Ne yapıyorum arkadaşlar? X eksi e, x artı üçü alıyorum karşıya. iki büyüktür mutlak değer mutlak değer x artı üç. Mutlak değer bir sayıdan küçük ise o sayının negatifi ile pozitif arasını alıp çözüm yapıyorum. üçü karşıya atıyorum eksi olarak. Bir de sağ tarafa atıyoruz olarak. Bu taraf eksi. Bu taraf ise eksi bir oldu. O zaman en geniş sürekli olduğu aralık eksi beş ile eksi bir aralığında deyip sorunun çözümünü bitirdik. Ve dördüncü soru, fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş. Şimdi logaritmada ifadelerimiz her zaman büyüktür sıfır olmalıydı. Buradan hareket olamaz bu arada. X eksi bir bölü üç büyüktür sıfır dedim.
Eşitsizliklerde arkadaşlar çözüm yapılırken pay ve paydanın ayrı ayrı kökleri bulunur. sıfıra eşitledim payı, paydayı üç buldum. Payı dedim x eşittir bir buldum. Hemen işaret tablosu kadar. Sağdan arkadaşlar eksiyle başlıyoruz. X'in işaretlerini çarparsan eksi olur. Artı eksi. Çözüm artılar olduğu için cevap arkadaşlar bir virgül üç aralığı olarak. Ve beşinci soru. Fonksiyonun sürekli olduğu en geniş küme R eksi eksi iki virgül üç elemanlı. Buna göre A ve C değerlerini bulunuz. Fonksiyon arkadaşlar peki neden e, en geniş sürekli olduğu kümeden bu sayıları çıkar? Çünkü bunlar sakın. Paydayı sıfır. Fonksiyonun süreksizliği. Demek ki x yerine eksi iki yazınca paydamızın sıfır olması gerekiyor. Yapıyorum. dört a eksi iki eşittir sıfır. Buradan dört artı c. Bir de x yerine arkadaşlar üç yazıyorum. Buradan dokuz a artı üç artı c sıfır. dokuz a artı c eksi üç yaptık. Ne yapıyorum? Üst tarafı, üstteki denklemi eksiyle çarpıyorum. Toplayalım. C'ler gitti. Buradan beş a eşittir beş. Her tarafı beşe bölünce a eşittir. A eksi bir verelim herhangi bir denklem. Alttaki denklemde a yerine eksi bir yazınca eksi dokuz. Artı c eşittir üç. Buradan da c değerimiz altı çıktı. Ve yedinci soruya geçelim. Pardon, altıncı soruya geçelim. Fonksiyonun gerçek sayılar kümesinde sürekli olduğuna göre m'nin değer aralığı. Arkadaşlar bu fonksiyon sürekli ise paydanın kökü olmamalı. Kök yok diyoruz. Yoktur. Neden? Eğer kök varsa payda sıfır olur. Payda sıfır olduğu için fonksiyon o noktada süreksizdir. Peki kökün olması için delta küçüktür sıfır yapıyorduk. O zaman bu denklemi için m kare eksi dört çarpı bir çarpı bir. Buradan arkadaşlar m kare küçüktür. Hangi sayıların karesi dörtten küçüktür? Eksi iki ile artı iki arasında olduğu için çözüm kümemiz olan eksi iki virgül iki diyebiliriz. Ve yedinci sorudayız. Biçimde tanımlı f fonksiyonu her gerçek x sayısı için sürekli olduğuna göre m ve n değerlerini bulunuz. Şimdi fonksiyonumuz bu değerler için sürekli ise m yerine arkadaşlar x yerine iki yazıp birbirine eşit iki kolu. X yerine iki yaz, iki m eksi bir eşittir beş. Buradan m üç çıktı. Aynı işlemi Bu tarafta da iki yazıp birbirine eşit. Bu iki kolda yazalım. N eksi iki eşittir beş. N de buradan yedi çıkıyor. Değerlerimizi bu şekilde bulmuş olduk. İkinci soru arkadaşlar yedinci soruya benziyor zaten. Biçimde tanımlı f fonksiyonu sürekli olduğuna göre en geniş kümesini bulunuz. Sürekli olduğu en geniş kümesi. Burada şunu yapıyoruz. Öncelikle bir yazalım. bir yazınca kolumuz üç çıktı. Ortada bir yazınca bir çıktı. Aşağıda bir yazınca eksi iki çıktı. Hepsi birbirinden gördüğünüz gibi farklı. O zaman süreksiz oldu. Bir tane değerimiz bir. Bir de süreksiz. Bir de bakıyoruz bu parçalı fonksiyonlarda. İfadeyi tanımsız yapan sayılar var mı? Var. Mesela şurada paydayı iki, sıfır yapıyor. X eşittir iki için bu fonksiyon süreksiz. E bakıyorsunuz arkadaşlar, bulduğunuz bu sayı şuradaki eşitsizliğe uymalı. iki büyüktür bir olduğu için bunu da alabilirim. O zaman x eşittir birde ve x eşittir ikide bu fonksiyon süreksiz. Peki sürekli olduğu en geniş aralık, bu süreksiz olanları ne yapıyorsunuz? Reel sayılardan dışlıyor. Yani çıkarıyor. Ve sayfa iki yüz yirmi yedi arkadaşlar bu şekildeydi. Geçelim sayfa iki yüz kırk beşi de çözelim. Burada da türevle ilgili sorularımız var. Ortalama değişim hızıyla ilgili sorularımız var. Birinci soruya bakalım. T saniyede aldığı yol fonksiyonu xt eşittir dört t kare artı t olan bir hareketli. İlk üç saniyedeki ortalama hızını bulunuz. İlk üç saniye dediği için arkadaşlar sıfır virgül üç saniye olacak o zaman. Şöyle yapıyorsunuz. x üç eksi x sıfır bölü üç eksi sıfır formülüyle bulunur. Şimdi x üç, x yerine üç yazın. Yani t yerine üç daha doğrusu. üç yazınca ne yapar? dokuz, otuz altı, otuz üç. otuz, otuz dokuz yapıyor. sıfır yazınca sıfır bölü aşağısı da üç oluyor. otuz dokuz bölü üçten cevap on üç. İkinci soru, dikey olarak yukarıya fırlatılan bir topun hareket fonksiyonu şeklinde veriliyor. Topun beşinci saniyedeki anlık hızını bulup yorumlayınız. Bu da artık e, türevin e, tanımıyla ilgili bir sorumuz var burada da. O zaman t giderken beşe diyorsunuz. Xt eksi x beş bölü t eksi beş yazıyor. Şimdi fonksiyonumuzu yazdık. Eksi t kare artı on t artı beş. X yerine beş verelim.
Önünde de eksi var. Artı yirmi beş yapacağız. Eksi elli eksi beş bölü t eksi. Üst tarafı düzenleyelim. Eksi parantezine de alalım. T kare eksi on t artı yirmi beş sonucuna ulaştık. Bölü t eksi. Buradan arkadaşlar üst taraf eksi t eksi beşin parantez karesi bölü t eksi beş. T eksi beşi sadeleştirdik. Ne kaldı? Artık limiti de yazalım. Yazma açısından kolaylık olsun diye limiti yazmamıştık. Eksi t eksi beş oldu. Buradan t yerine beş yazarsanız sonucun sıfır olduğunu göreceksiniz. O zaman şöyle diyebiliriz. beşinci saniyedeki anlık hızı sıfır. beşinci saniyedeki anlık hızı sıfır diyoruz arkadaşlar. Ve üçüncü sorudayız arkadaşlar. Bir f fonksiyonunun türevini vermiş. Dikkat ederseniz şurada türevi üç x artı birmiş. Limit x giderken k'ya ifadesinin değeri eksi iki olduğuna göre k değeri kaçtır? Bu limit ifadesi şurası aslında bu noktadaki türevdir. Yani f türev k demektir. Türevinden dolayı eksi iki. Zaten bize türev fonksiyonunu vermiş. Ne yapıyoruz? X yerine k yazıyoruz. üç k artı bir eşittir iki. Çözersiniz. Buradan da k'yı arkadaşlar eksi bir. Dördüncü soru. Kök üç eksi kök ikinin karesi fonksiyonunun türevini bulunuz. Şimdi burada bir sabit sayımız var. Sabit. Sabitin de türevi arkadaşlar sıfırdır. Yani sayı ne olursa olsun sonuç sıfır olacağı için direkt sıfır geçebilir. Ve beşinci sorudayız. Fonksiyonumuzu iç içe köklerden oluşuyor. Bunun türevini bulunuz diyor. Bu tür sorularda arkadaşlar bunu önce tek kök üzerinden yazalım. Şimdi birinci ifademizi şöyle yazalım. X diyorsunuz bir bölü iki. Şuradan bir bölü iki geldi. İç içe köklerden artı bir bölü dört geldi. Bakın bir bölü iki şundan geldi. bir bölü dört ise buradan geldi. Çünkü iç içe köklerin dereceleri çarpılır. Üstü toparlayalım. Payda eşitlerseniz arkadaşlar burası iki ile çarptık. üç bölü dört olacak. Türevini alalım. F türev x.
Ne yapıyorduk? Katsayıyı öne getiriyorduk. Kuvvetten bir çıkarıyorduk. üç bölü dört eksi bir. İlk soru olması olduğu için uzun uzun anlatıyorum. X üzeri eksi bir bölü. Kökümüz negatif ise, kuvveti negatif ise şöyle paydaya yazıyorduk. üç bölü dördü yazdık. Sonra x üzeri bir bölü dördü arkadaşlar dördüncü dereceden kök x olarak aşağıya aldık. Aşağı alınca eksi de gidiyor. İfademizi bu şekilde çözmüş olduk. Ve altıncı soru. Fx yüz faktöriyele eşitmiş. Fonksiyonun x eşittir bir apsisi noktasındaki türevi nedir? Yine arkadaşlar burada sabit bir sayımız var. Sabitin türevi sıfır olduğu için cevaba sıfırı yapıştırıp geçelim. Yedinci soru. Fonksiyonu için diyor dfx bölü dx eşittir diyor. Bu da arkadaşlar türevin farklı bir gösterimi. F türev demek istiyor. Önce fonksiyonu bir düzenleyelim. X üzeri bir bölü iki değil mi? Üst tarafımız. Aşağıdan da eksi iki gelecek. O zaman payda eşitlerseniz x üzeri eksi üç bölü iki oldu. Şimdi türevini alalım. Katsayıyı getirdik öne. Üstten bir çıkarıyoruz. Şuradan bir çıkardık. Eksi beş bölü iki oldu. Bunu da düzenleyip yazarsanız arkadaşlar eksi üç bölü iki karekök içinde x üzeri beş. Veya düzenlerseniz şöyle de yazabilirsiniz. Farklı şekilde. Şurayı x'in karesi çarpı pardon x üzeri dört çarpı x olarak yazarsanız x üzeri dört kök dışına x kare olarak çıktı. Çarpı kök x olarak da yazabiliriz. Sekizinci soru fonksiyonu için ifadesinin limitinin değeri kaçtır? Bu ifade arkadaşlar fonksiyonun ikideki türevini soruyor. Türevin farklı gösterimlerden biri de bu haşlı olan formülüydü. Hemen yapalım. O zaman yukarıdaki fonksiyonun önce bir türevini alalım. Fonksiyonu önce şöyle yazalım. iki x üzeri eksi türevini alalım. Eksi dört x üzeri eksi üç. Şimdi iki yazın. Eksi dört. iki yazdık. Şurası iki üzeri eksi üç yani bir bölü sekiz. Sadeleştirin. Cevap bir bölü iki oluyor. Ve dokuzuncu soru. Fonksiyonun grafiği x eşittir bir apsisli noktasında çizilen teğetin eğimi. Yani şunu demek istiyor. F üstü bir. Peki gx fonksiyonunda ise x eşittir eksi iki apsisli noktasında çizilen teğetin eğimine eşit olduğuna göre. Yani g türev eksi ikiye eşitmiş arkadaşlar. K kaçtır? Şimdi ne yapalım? Önce fx'in türevini alıyorum. F türev x dört x küp. Şimdi bu arkadaşımızın da türevini alalım. Şöyle yazalım bunu. K çarpı x üzeri eksi bir. Bunun türevi eksi k x üzeri eksi iki olarak yazılır. Şimdi ne yapıyoruz? Bunların türevinde f'te bir yazıyoruz. bir yazdık dört. G'de arkadaşlar eksi iki yazıyorsunuz. Eksi iki yazdık. Eksi k çarpı eksi ikinin eksi iki diye yazalım. Belki kafanız. Sonra dört eşittir eksi k. Bunun karesini alıp e, eksi ikinci kuvvetini alırsak arkadaşlar bir bölü dörde dönüşür. İçler dışlar yapınca buradan eksi k eşittir on altı, k eşittir eksi on altı olarak bulunur. onuncu ve son soru arkadaşlar. Karekök fonksiyonumuzu vermiş. X eşittir dört apsisli noktasında çizilen teğetin denklemi kaçtır? Öncelikle bu fonksiyon nereden geçiyor onu bulalım. X'e dört yazdık. Y'yi bulalım. Yani şurada x yerine dört yazın. Kök dört da iki. Bu fonksiyonumuz dört virgül ikiden geçiyor. Eğimini bulmak için türevini alıyoruz. Bu da x üzeri bir bölü iki olarak düşünün. bir bölü iki çarpı üstünden bir çıkardık. Eksi bir bölü iki. Şimdi x yerine dört yazıyoruz. bir bölü iki. Karekök dört ikidir. Üzerinde eksi olduğu için bir bölü iki diyoruz. Yani bir bölü dört oldu. Bu eğim. Bu noktadaki eğim. Şimdi denklemi şöyle yazıyorduk. X eksi bir şeklinde yazıyoruz. O zaman şöyle yapalım. Y eksi, formülü ben yazayım. Y eksi y bir eğim çarpı x eksi x bir şeklinde noktası ve eğimi bilinen doğru denklemini oluşturuyor. Şimdi y eksi y bir dediğimiz iki oldu. Eğim dört. X eksi x bir yerine de dört yazın. İçler dışlar yapın. Şöyle dört y eksi x eksi sekizi karşıya al. Her tarafı dörde bölerseniz x artı dört bölü dört şeklinde fonksiyonu bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, bu sayfanın da çözümünü bu şekilde bitiriyoruz. Diğer sayfaların çözümlerinde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.